Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi akrep burçlarının yirmi Eylül ve sonrasında hayatında neler olabilir, neler değişebilir buna bakacağız. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, yani görüntüye dikkat etmek zorunda değilsiniz. Bir insanın e, kaşı, gözü, üstü, başı, e, saçı, makyajı sizin için önemli olmasın. Neden böyle söylüyorum? Çünkü e, evet, görsellik her zaman önemli. Tabii ki bir YouTube videosu çekiyoruz ve hani e, bu kameranın karşısına geçiyoruz ama sonuç olarak verdiğim bilgiler görüntümle alakalı olmak zorunda değil. Yani beni e, spesifik anlamda izlemek zorunda değilsiniz. Hani bir yemek yaparken, atıyorum evi süpürürken takarsın kulaklığı, beni dinlersin. Akrep Burcu yirmi Eylül ve sonrası için neler yaşayabileceğini birazdan anlatacağım. Dolayısıyla şunu söylüyorum, yani e, insanların dışsal özellikleriyle çok fazla takılı kalmamak gerekiyor bence. Zaten burada önemli olan şey e, sana bir slide gösterisi ya da bir eğitim, seminer vermiyorum. O yüzden burada önemli olan şey benim söylediklerimi dinlemen olacaktır. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız lütfen WhatsApp'tan ya da Instagram'dan e, bana ulaşın ve bireysel danışmanlıklarınızı bu şekilde gerçekleştirin demek istiyorum. Şimdi yirmi Eylül ve sonrasında akrep burçları için gökyüzünde özellikle ilişkiler, ortaklıklar, kariyer sorumlulukları ve içsel dönüşüm temaları ön plana çıkacak arkadaşlar. Bu dönemde yaşadıkların sana hem kendi gücünü hem de sınırlarını gösterecek ve genel etkilere baktığımda Eylül sonundan itibaren ilişkiler alanında çok çok önemli sınavlar gelebileceğini ve sınavlarla karşılaşabileceğini görüyorum. Akrep burçları özellikle güven, sadakat ve paylaşım temalarıyla yüzleşecek. Bir ilişkide gerçekten benim yanımda mı bu insan, yoksa ben mi çok fazla veriyorum ve çok fazla verdiğim için mi benim yanımda durmak istiyor gibi, gibi sorgulamalar gündeme gelebilir. Uzun süredir eğer bir durum ve olaya karşı bir sürüncemde kalan meselelerin varsa, nedir bu? İşte genel anlamda e, netleşmesi gereken, özellikle işte e, evet mi hayır mı bilmediğin ya da sonunun nasıl olacağını bilmediğin bir durumla karşı karşıyaysan, özellikle belirsizlikler seni artık böyle yormaya başladıysa, ya bu insan beni seviyor mu, sevmiyor mu, ben bu insanla nasıl bir ilişkinin içerisindeyim diye düşündüğün bir durumla karşı karşıyaysan, bunlar açığa çıkar. Yani böyle belirsizlikler netleşir ve kendinle ilgili de net bir sonuçla karşı karşıya kalabileceğini görüyorum. Yani belirsizlikler seni yoruyorsa burada tam olarak doğru noktadasın. Çünkü netlik istediğin ve netliğin de geldiği bir dönem olduğunu görüyorum. Şimdi burada arkadaşlar yine şunu söyleyeyim. yirmi Eylül ve sonrası için bazı hayatınla ilgili gizli saklı durumlar, gizli saklı olayların karşıya çık-, e, karşıya gelmesi, karşına çıkması, ortaya çıkması, artık nasıl nitelendiriyorsan, e, böyle adım attığın ve, e, dolayısıyla adımla beraber de bazı karışık duyguların net bir şekilde sana geldiği, gizli saklı durumların ortaya çıktığı, e, dediğim gibi ya da böyle özellikle partnerin ya da, e, kendi kan bağı olan kişiler olabilir ya da yakın çevrende hani saklanan, gizlenen, senden saklanan, senden gizlenen bazı durumlar varsa bunlar da açığa çıkacaktır demek istiyorum. Tabii ki bu açığa çıkan meseleler seni hem şaşırtabilir, hem şey diyebilirsin, yani bu, e, bir gizemdi, bir sırdı ya da bu insanın bu sırrını ben öğrendim ve istemeden öğrendim diyebilirsin. Hem, e, bazı durumlar seni şaşırtabilir dediğim gibi, hem de özgürleştirebilir. Yani bunu öğrendiğim iyi oldu. E, bu durum beni çok mutlu etti dediğin bir şey olabilir. Peki sonra kariyer ve para anlamında neler olabilir? Hemen şöyle söylüyorum. Kariyerde ve para anlamında seni şekillendiren, e, senin böyle üstüne üstüne gittiğin bazı olaylar varsa, ya ben, e, ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı tam olarak bilemiyorum dediğin bir durumdaysan kariyer ve parada. Burada yirmi Eylül ve sonrası için şunu söyleyeyim sana. Akrep burçları için iş ve kariyerde yeni sorumluluklar gündeme gelir arkadaşlar. Yeni sorumluluklarla beraber ne yapacağını tam olarak bilemediğin bir durumla karşı karşıya kalırsın. Ne demek bu? Ee, bir anda bir yeni sorumluluk olur ve kendini göstermen gereken bir döneme girersin ve sonrasında da işte burada patron, otorite figürleri ya da aile büyükleriyle ilişkilerinde gerilimli bazı süreçler olabilir demek istiyorum.
Genel anlamda baktığımda senin burada bilmen gereken, öğrenmen gereken şey nedir? Ee, aile büyükleriyle olur, işte patron, otoriter figürlerle ilgili olur. Bir kavga, bir gürültün varsa dikkat etmekte yarar var arkadaşlar. Bu dönemde bence e, diplomasi durumların söz konusu. Nedir bu diplomasi? Sözleşmeler, e, bir imza, fırsatlar, krizler, bunlar gündeme gelebilir. Yani maddi konularda e, ani gelişmeler olabilir. Özellikle ortaklaşa bir finans durumu, kredi durumu, miras ya da yatırımlarla ilgili bazı fırsatların varsa e, aynı anda bazı şeyler gündeme gelebilir demek istiyorum. Ve burada da tabii ki sen bazı konularda tedirgin olabilirsin. Çünkü e, bu süreç kontrol etme isteğinle alakalı olacak. Bir şeyleri kontrol etmek isteyeceksin. Ama ben sana diyorum ki kontrol etme isteğini bırak ve akışa güvenmen gereken bir dönemdesin. Eğer akışa güvenip gökyüzünün etkisine güvenirsen, gökyüzü etkilerini alıp kabul edersen e, güzel gelişmeler olacak. Ama fazla sabit davranırsan zorlanabileceğini görüyorum, haberin olsun. Aşk ve ilişkiler alanına baktığımda aşk hayatında dönüşüm kapısı açılacak. Eğer ciddi bir ilişkideysen ya ileriye taşıma ya da sonlandırma kararı verebilirsin. E, bu dönemde her şey senin için e, daha net olacak, biraz önce de söylediğim gibi. E, bekar akrep burçları içinde daha çok böyle e, sosyal çevreyle ilgili bir tanışma gerçekleşebilir ama e, tutkusal olduğunu düşünüyorum ben bu tanışmaların. Tutkusal ve derin bir ilişki yaşama ihtimalin var. Ama şöyle söyleyeyim, ya bu, bu ilişkinin içerisinde biraz karma, biraz döngü, eski sevgilinin sana gelmesi ya da eski sevgiliyle alakalı cinsel bir birliktelik, tutkusal bir birliktelik ya da daha önceden derin bir bağ kurduğun kişiyle bir cinsellik gibi şeyler de yaşanabilir. Haberiniz olsun. Yine ilerleyenlerde gibi bu tabii ki hayat dersi getirebilir, bir tokat etkisi yaratabilir. yirmi Eylül sonrasındaki ilişkilerde iletişim çok daha açık ve dürüst olacak. Burada gizlilik, manipülasyon ya da güç savaşları ilişkini zedeleyebilir, haberin olsun. Ruhsal ve içsel yolculuk olarak baktığımızda bu dönem sana derinleşme getirir. Bazı derinleşme Derinlemesine şifa, e, şifa anlamı gelir. Özellikle getirir. Çocukluk travmaların ya da bu zamana kadar bastırdığın duyguların gün yüzüne çıkmasını getirir. Hani burada biraz dikkat etmekte yarar var demek istiyorum. Çünkü akrepler e, bu süreçte yoğun bir dönem geçirecek ve yirmi Eylül sonrası için de kritik bir süreç olduğunu söylemek istiyorum. Her ne kadar hayata geçirebilmek amacıyla e, ne söyleyeyim, böyle basamak basamak karar vermen gerekecek. Yani her şeyi aynı anda yapamayacaksın. E, her şey böyle üst üste geliyormuş gibi olacak. Kafan karışabilir, endişelenebilirsin. Ama genel anlamda baktığında kendinle ilgili ayarlamaları da gayet güzel yapabileceğini, öncelik sonralık ilişkilerini gayet iyi ayarlayabileceğini görüyorum. Dolayısıyla burada senin için hayırlı olan, senin için düzgün ve güzel olan şeyler, farklı olan şeyler olabilir. İş hayatında olsun, aşk hayatında olsun güzel gelişmeler olabileceğini söylemek istiyorum. Peki başka arkadaşlar bu bu dönemde seni endişelendiren, işte şifa bulman gereken, belki travmalarını, işte dediğim gibi bastırdığın duygular su yüzüne çıkıyor ya, demek ki rüyaların çok daha yoğun hale gelebilir. Sezgilerin artabilir. Bu dönemde benden ya da başka bir meslektaşımdan tarot danışmanlığı almak isteyebilirsin. Meditasyon, tarot, astroloji ya da ruhani, ruhsal çalışmalarla ilgilenmek sana çok şey katacaktır. Burada da böyle kendini şekillendirebildiğin, kendine daha çok yatırım yapabildiğin, özellikle spiritüel alanlarda çok daha farklı baktığın bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada bazı şeyler değişiyor ve değiştikçe de sen de kendinle ilgili, kendi içsel gücünle ilgili e, değişimi, dönüşümü kabul ediyorsun ve ilerliyorsun demek istiyorum. Hayatında her şey umarım senin istediğin şekilde gerçekleşir. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu dönemde aldığın e, spiritüel danışmanlıklara dikkat et. Eğer benden almayacaksan ve başka birinden alacaksan, e, buradaki durum şu şekilde. Lütfen enerjisi yüksek olan kişilerle iletişime gir. E, çünkü sen bu dönemde e, içsel olarak bir böyle ne derler e, yeniden doğuş döngüsüne giriyorsun. E, bu süreçte seni zaten iki bin yirmi altıya hazırlayacak ya. O yüzden e, bu İçsel değişim ve dönüşümü, yeniden doğuşu başkalarının sana olumsuz enerjiyle e, aktarmasına, e, engellemesine izin verme demek istiyorum. Tamam mı? Senin enerjin kimle uyumlanıyorsa ona tarot baktırmanı tavsiye ederim. Şimdi e, tarih vermem gerekirse yirmi yirmi beş Eylül arasında şöyle söyleyeyim. İlişkilerde netleşmeler, yüzleşmeler ve kararlar dönemi. yirmi altı otuz Eylül arasında iş ve kariyer konularında yoğunluk ve yeni ilişki, yeni fırsatlar, yeni iş dönemleri ve sorumluluklar. Ekim başı ruhsal açıdan derin farkındalık, gizli konuların açığa çıkması. Ee, özetleyecek olursam yirmi Eylül ve sonrası için akrep burçları için hayat, e, netleşme ve dönüşüm zamanı olacak. İlişkilerde daha dürüst ve daha açık olmaya zorlanacaksın. Kariyerinde yeni sorumluluklar gelecek. Para ve ortaklık konularında krizlerle beraber fırsatlar da ortaya çıkabilir. Ruhsal olarak da derin bir temizlik ve şifalanma sürecine girdiğini de söylemek istiyorum. Umarım hakkında hayırlısı olur akrepler. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.